Vatandaşlara sağlanacak olan destekleri ile ilgili farklı bakanlıklar kamuoyuna bilgi vermeye devam ediyorlar. Ağustos ayında da bakanlıkların güncel destek projeleri pek çok kişi tarafından yakından takip ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı dar gelirli hanelere düzenli olarak çeşitli sosyal yardım ödemelerini iletirken, Tarım ve Orman Bakanlığı da tarımsal destek ödemeleri vermeye devam ediyor. Her iki bakanlığın sağladığı destek ödemesinin yanı sıra, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan da yeni duyurular geliyor. Kredi ve Hibe Desteği. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli olarak meydana gelen depremlerin ardından, deprem bölgesinde hayatın normale dönmesi ve şehirlerin inşa edilmesi için çalışmalara devam ediyor. Deprem bölgesinde inşaatlar başlarken, vatandaşlar da devletin sağlayacağı destekleri yakından takip ediyorlar. Bu kapsamda, Yerinde Dönüşüm Projesi ile ilgili geçtiğimiz günlerde açıklamalarda bulunan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Yerinde Dönüşüm Projesi kapsamında kendi yapısını yerinde inşa edecek afetzedelere konutlar için beş yüz bin T L, iş yerleri için iki yüz elli bin T L hibe verileceğini bildiren Özhaseki, kendi yapısını inşa edecek afetzedelerin konut için beş yüz bin ile sekiz yüz bin T L, iş yeri için iki yüz elli bin ile beş yüz bin T L arasında faizsiz kredi de kullanabileceğini açıkladı. Krediler iki yıl ödemesiz, toplamda on yıl vadeli ve faizsiz olacak, demişti. Yerinde Dönüşüm Projesi başvurusu. Deprem bölgesinde yaşayan ve depremden zarar gören vatandaşlara beş yüz bin T L hibe ve beş yüz bin T L kredi olmak üzere bir milyon T L destek sağlanırken, Yerinde Dönüşüm Projesi için nasıl başvuru yapılacağı da merak ediliyor. yirmi iki noktada kurulan yapım ve dönüşüm ofislerinden ya da e-devlet üzerinden depremzede vatandaşlar başvurularını iletebilecekler. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, ilk başvuru yapanlar için değerlendirme sürecinin başladığını söyledi. Konut için sağlanacak olan beş yüz bin T L ve iş yeri için verilecek iki yüz elli bin T L hibenin yanı sıra, kredi de verileceği için kredinin detayları merak ediliyor. iki yıl geri ödemesiz olmak üzere toplamda on yıl vadeli ve faizsiz kredi hayata geçirilecek.